Bugün oynayasım var, oynayayım ya.
Hadi oynayalım.
Bu bebe nasıl geliyor?
Tam kafadan.
Lan niye biz üç kişiyiz?
Kafa avcısı.
Evet, çok güzel video oluyor arkadaşlar.
Acayip yatırdım adama.
Evet.
Görev başarılı.
Yani beynine ikna aldım. Bir daha gitti. Uzun B uzundan gidiyorsun. Koşturun.
Git git. Aa çöp.
Bomba kuruldu.
Adamlar yok. B'ye vurdular, koş. Mami öldü. Oyun biter.
Yine Ali'ye vuruyorum. Her zaman Ali'ye vuruyorum. <laughs>
Adam sana tek atmış lan, gördün ne vurmuş ama.
Ben Ali'ye vuruyorum ya, boş ver.
Ali ye.
<laughs> Ali'ye yapacağım.
Mami ye.
Hep de ölü. Bot. Saklana saklana geliyor.
İki kişi.
Ki. Aha, aldı deli bu. Skor görsün gözün bebeğim.
Uzuna biri destek çıksa var ya.
Bomba kuruldu. Kas koruması.
Adam uzundaymış.
Mami ölsene Mami. Ha, Laures'miş.
Lan. Ölen sen miydin Yasin abi?
A'da. Diyor beni Laures vurmuş ya. Balkondaki Laures'miş. Sen şeyle deli buyla çatıştın. Deli buyu aldın.
Bomba kuruldu.
İki ya da üç canı kaldıydı. Onu da başkası aldı.
Kırmızı takım kazandı.